Elifçe Hanım'ı pek severiz. Onun yeri ayrıdır bizde.
Sağ olun. Bayram'ın da çok sever Elifçemi. Değil mi Bayram? Bayram'ın kahrını çok çekmiştir Elifçem.
Dur. Gel ben.
Tamam tamam ya iyiyim ben ya sağ ol. Yok yok gerek yok. Tamam dikkat et abi. Ay ya. Oy benim kara gözlüm ya. Yeri nasıl da bomboş. Yokluğu nasıl da belli oluyor be ana.
Allah seni bana bağışladı ya oğlum. Gerisi hiç umrum bile değil. Hadi girelim içeri, hadi.
Ana şey yapsana ana.
Ha. Ha, e, Habibe, kızım. Sağ ol yavrum. Bak geç oldu. Anan da merak etmiştir. Hadi sen eve git artık ha.
Ha, sağ olasın ya, Allah razı olsun.
Oldu, ben gideyim o zaman. Acele.
Ha.
Geçmiş olsun tekrardan.
Çok sağ ol ya, Allah'a geldin şey yaptın et. Sağ olasın ya.
Hayırlı geceler Mahmut.
Hayırlı geceler güzel kızım benim. Hadi. Hadi bakalım. Hadi ya. Yürü yürü. Hadi gel.
Fatma. Fatma. Fatma biz geldik. Ha. Fatma nerede ana?
Oğlum geç sen şöyle bir otur.
Anacığım bir şey soruyorum sana. Fatma nerede? Bırak şimdi oturmayı. Fatma nerede?
Oğlum bak. E...
Allah Allah. Anacığım anlamıyor mu ya? Fatma nerede?
Fatma?
Yalnız kalmak istiyorum Şerife.
Kamuran ne yaptı sana?
Bir şey yapmadı, onu da nereden çıkarttın?
Bir şey olmuş. Ne yaptıysa şimdi bana anlatacaksın.
Şerife, rahat bırak beni, bir şey olmadı.
Fatma, Kamuran'ın telefonunun peşindeydin. Sonra intihara kalkıştın. Sonra da gittin Haceli ile evlendin. Nasıl bir şey olmadı?
Şerife bak, beni rahat bırak.
Bak beni salak yerine koyma. Sen karnında Bayram'ın çocuğu varken gidip Haceli ile evlenmezsin.
Şerife hiç seni çekecek halim yok. Rahat bırak beni.
Bana ne olduğunu anlatacaksın Fatma. Kamuran sana ne yaptı da intihara kalkıştı? Söyle!
E, bak oğlum ben şimdi
Anacığım bak kurban olayım ya. Lafı eveleyip geveleme. Sana bir şey sordum ben. Cevap versene. Karım nerede benim?
götürdüm konağa bıraktım.
Ne? Ne de, ne yaptın sen ana, ne yaptın?
Konağa geri bıraktım.
Ay Allah'ım ya. Ana sen delirdin mi ya? Sen niye, na, na, nasıl böyle bir şey yaptın? Niye?
Bak Haceli sen sinirlenme, şöyle bir otur da ben sana anlatacağım neden yaptığımı. Otur.
Ya bir de otur diyor ya. Bir de otur diyor ya. Bir cevap ver bana. Niye böyle bir şey yaptın? Ha?
Fatma. Fatma gebeymiş oğlum. Seni kandırmış. Onun için böyle apar topar evlenmiş. Ya oğlum, Hacelim. Bak ben bu kızdan sana hayır gelmeyeceğini biliyordum ama işte en doğrusu bu oğlum.
Ana. Ya sen nasıl olur da benden habersiz benim karımı konağa geri götürürsün ya? Ha? Ya sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Nasıl ha?
Sen anlamıyorsun galiba Haceli. Fatma gebe diyorum. Bebek de senden değil. Ne yapacaktım? Alıp Fatma'yı baş köşeye mi oturtacaktım? Millet ne der oğlum, hiç düşündün mü? Neyse. Bitti gitti. Kurtulduk. Bebek kimdense ona gitsin artık. Bizi ilgilendirmez. Biz de yarından tezi yok. Erkenden mahkemeye gider bir boşanma dilekçesi veririz. Sen de boşanırsın. En doğrusu bu oğlum. En doğrusu. Bizim de bir haysiyetimiz, gururumuz var değil mi Haceli?
Karımla ne edeceğime ben karar veririm ana, anladın mı? Ben karar veririm, sen değil, ben karar veririm.
Ne diyorsun Haceli? Ne diyorsun Haceli?
Çek elini, bırak kolumu Şerife.
Hiçbir yere bırakmam. O gün.